Herkese merhabalar. Ben astrolog Mustafa Özkul. Bugün Yaşamın İncisi programında merak ettiğiniz soruları cevaplandıracağım.
Vermiş olduğunuz hizmetle insanlara nasıl bir katkı sağlıyorsunuz?
Şimdi astroloji tabii ki de doğum potansiyellerini insanlara gösteren bir sistem ve hani nasıl bir potansiyel üzerine doğduklarını anlatıyorum kişiye, fark ettiriyorum.
Peki bu işin zorlukları nelerdir?
Toplum olayı fal gibi görebiliyor. İnsanlar da daha çok duruma göre kehanet bekliyorlar. Hani ne gelecek başıma, ne zaman nerede duracağını bilmek. Yani bir şey olur, bunu zaten engelleyemeyiz. Bir ilahi sistemin bir akışı var.
Sizi neler motive eder?
Yani beni bir şeyi hak ediyorsam eğer o hak ettiğim yolda kendimi motive ederim. Yani bunu hak ediyorsun ve harekete geçmelisin şeklinde.
Mustafa Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa Özkul. Normalde tıp fakültesi öğrencisiyim ama okulu epey uzattım. Aynı zamanda açıktan da felsefe ve sağlık yönetimi de okudum. Yani küçüklükten beri her zaman böyle spiritüel konulara, kişisel gelişim konularına ilgim vardı. Tabii en çok da astroloji olmak üzere. iki bin sekiz yılından itibaren bu konularla ilgili çok fazla eğitimler, workshoplar vesaire aldım ama en çok yani astroloji benim için bir tutku oldu, bir aşk oldu. O konuda çok fazla ilerledim. Bununla birlikte tabii numeroloji, enneagram, yaşam koçluğu, özellikle de astroloji yaparken de daha çok yaşam koçluğu üzerinden de yapıyorum. Bu şekilde.
Yaptığınız iş hakkında daha detaylı bilgi verebilir misiniz?
Astroloji konusunda eğitim ve danışmanlıklar veriyorum açıkçası. Numeroloji ve yaşam koçluğu noktasında da danışmanlıklar veriyorum. Hani astroloji danışmanlıklarım özellikle biraz daha koçluk şeklinde de oluyor.
Vermiş olduğunuz hizmetle insanlara nasıl bir katkı sağlıyorsunuz?
Şimdi astroloji tabii ki de doğum potansiyellerini insanlara gösteren bir sistem ve hani nasıl bir potansiyel üzerine doğduklarını anlatıyorum kişiye, fark ettiriyorum. Bununla birlikte hani güçlü yönlerini nasıl daha çok parlatabilecekleri ve zayıf yönlerini nasıl törpüleyebilecekleri noktasında kişilere tavsiyeler sunuyorum. Göremedikleri yerleri fark ettirmeye çalışıyorum. Bir de hani mesela hani astronomi için bakılırsa, hani meteoroloji noktasında bakılırsa yarın yağmur yağacağında hani bunu öncesinde bilip şemsiyeyle çıkması gerekiyor değil mi kişinin? Hani bunun gibi düşünürseniz hani hayatının hangi evresinde ve nereden geçtiğini bilirse ve ne zamanlar daha tedbirli davranıp ne zamanlar daha hangi konuda risk alma noktasında gökyüzünün desteğini kişi görebilirse hayatı daha güzel yaşama fırsatı elde eder.
Yaptığınız işte insanlar sizi niçin tercih ediyor?
Yaptığım işi baştan savma yapmıyorum. Oldukça detaylı ve dikkatli bir şekilde yapıyorum. Analiz yeteneğimin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Güven benim için normal insan, normal kişisel hayatımda da önemli olduğum için bu mesleki konuda da bunu önemsiyorum. Yani gizlilik çok önemli. Hani bir kişi uç şeyler yaşamış olabilir. Hani bu noktada ketum davranıyorum ve hani oradaki kullanıcı gizliliğini önemsiyorum ve herhangi bir yargılama vesaire de yapmıyorum. Hani onun ne süreçten geçtiğini hiç kimse bilemez. Zaten kimsenin kimseyi yargılama hakkı da yok. Bununla birlikte ben yaşam koçluğu eğitimi alırken de hani bana hocam hep şey konusunda beni çok beğenirdi, yani çok iyi sorular soruyorsun diye. Hem koçluk yaparken hem astroloji haritası yorumlarken kişiye sorduğum sorularla kişideki Göremediği yerler noktasında da alan açıyorum diyebilirim.
Peki bu işin zorlukları nelerdir?
Şimdi biraz toplum olayı fal gibi görebiliyor ve hani insanlar da daha çok duruma göre hani kehanet bekliyorlar. Hani ne gelecek başıma gibi. Yani önemli olan aslında o da farkındalık olmak. Hani ne zaman nerede duracağını bilmek. Yani bir şey olur, bunu zaten engelleyemeyiz. Bir ilahi sistemin bir akışı var. Ne zaman olacağını öğrenmenin ötesinde hani ne yapmalıyı daha çok bilmesi gerekebiliyor.
Peki yaptığınız işin güzel taraflarından bahseder misiniz?
Ya bir kere severek yapmış olduğum için keyif de alıyorum. Bununla birlikte insanların hayatına dokunmak çok güzel bir şey. Verdiğim tavsiyelerin hani bunun devamında da kişinin hayatındaki yansımalarını sonrasında geri bildirim olarak alınca bu beni çok mutlu ediyor. Bununla birlikte tabii buradaki akan ilahi sistemin hani çok mükemmelliğini görünce hani manevi tarafı da insanın güçleniyor. Bu şekilde diyebilirim.
Peki sizce başarı nedir?
Bir hedef belirlenir ve bu hedefe giden yolda belki bazı engeller vardır ve bunları kişi bir emek, mücadele noktasında aşağı ve o hedefe varırsa bu bir başarıdır.
Sizin mesleğinizdeki en büyük başarınız nedir?
Şimdi N C G R diye bir Amerikan merkezli bir astroloji kurumu var. Tescilli bir durum. Hani olayı daha belgeleyen bir olay var. Bunu öncesinde çok niyet etmiştim, yani geçeceğim vesaire diye. Sonrasında bir şekilde çok yoğun bir zamanımdı ve hiçbir şekilde bakamamıştım. Şöyle bir durum vardı. Bu sınav normal olarak bizim yaptığımız astroloji yorumu gibi değil. Yani yüz puanlık bir sınavsa bildiğimiz astroloji yorumu denilen şey on puanlık bir şey. Geriye kalan çok büyük kısmı elle harita hesaplama üzerinde. Yani sistem birazcık daha böyle matematiksel zekası iyi olan, o kısmı, o emek harcayan astrologları istiyor. Yani çok geçmiş zamanlarda yapılan elle hesaplama yöntemi gibi. Şimdi ona ihtiyaç yok. Onu öğrenebilmek normalde üç aylık bir süreç. Herkes bunu üç ay falan çalışıp yapıyor. Ben bir şekilde yapamamıştım, yapamamıştım. Ondan sonra birden son üç gün kala acayip derecede bir kendim kafaya koydum. Ben bunu ne yap edeceğim, geçeceğim diye. üç gün boyunca çok ciddi bir konsantre oldum ve inandım yani. Ve sonrasında doksan üç gibi yüksek bir puanla da o üç günde o sınavı verdim.
Sizi neler motive eder?
Yani beni bir şeyi hak ediyorsam eğer o hak ettiğim yolda kendimi motive ederim. Yani bunu hak ediyorsun ve harekete geçmelisin şeklinde. Bir de burada mesleki noktada bazı kişilerin çok fazla mesela etik dışı davranışlar yapmaları. Bazen benim de bu kendi mesleğimi yürütürken belki duruma göre bazı haksızlıklara da uğramış olmam. Burada beni genel olarak bu tür şeyler yanlışlıkla pes etmek yerine olayın daha çok üzerine gidip daha çok aksiyon almama sağlıyor diyebilirim.
Peki işinizdeki hedefleriniz nelerdir?
Şimdi astrolojiyi bir noktada topluma hani fal, büyü gibi kötü ithamlar üzerinden çıkıp olayın bu ilmin kalitesini gösterebilmek. Bununla birlikte kendim tabii astroloji dışında da belli eğitimler de aldım. Tabii aynı zamanda bayağı gecikmeli olsa da doktor da olacağım. Hani bunları biraz entegre etmek istiyorum. Yani insanlara özellikle hani psikoloji, psikiyatri üzerinden takıldığı yerlerde fayda sağlayacak bir yöntem haritasını daha net bir şekilde, daha tescilli bir şekilde ortaya çıkarmak ve bunların biraz sentezini yapmak diyebilirim.
Mustafa Bey, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Şu an hani astrolojinin açıkçası önümüzdeki süreçte çok daha fazla ilerleyeceğini düşünüyorum. Bunu biraz daha astrolojik olarak da söylüyorum. Bundan dolayı hani bir şekilde özellikle yanlış kaynaklardan beslenmeyerek hani düzgün kaynaklardan astrolojiyi öğrenmelerini isterim ve bununla birlikte de hani bu belki bu uzun meşakkatli sürece vaktiniz yoksa bence oluşturulabilir bir vakit. Kendi haritanızı öğrenerek hani bazen belki neleri kendinize zindan ettiğinizi ve bu zindandan nasıl çıkabileceğinizi görebilirsiniz. Bir yol haritasıyla karşılaşmanız sizi yaşam yolunuzda fayda sağlayacaktır diyebilirim. Beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.